Hayırlı günler. Ben Doktor Hanefi Dağoğlu. Türkiye'de çalışan kurumların başında sağlık ve eğitim gelir. Maalesef bu kurumların içine girdiğinizde, ayrıntılara baktığınızda kurumlar çok hantal, işlevsiz ve israf dolu. E, sağlık sektörü uzmanı olarak e, sağlık sektöründe üç israf alanından bahsedebiliriz. Bir, ekonomik kaynak israfı. İki, zaman israfı. Üç, insan kaynakları israfı. Ben size bugün e, Türkiye'nin çok önemli bir problemi olan sağlık sektöründeki insan kaynakları israfından bahsetmek istiyorum. Şimdi e, bir parti iktidara geldiği zaman e, o ildeki milletvekillerinden birinin bir yakını millet e, sağlık müdürü olarak atanır. E, yine eğer o ilde bir veya birkaç tane e, devlet hastanesi varsa e, diğer milletvekillerinin üzerinde uzlaştığı e, başhekimler atanır. Bu rutin, geleneksel bir e, durum haline gelmiştir. Peki, e, şunu sormak istiyorum. E, lise eğitiminden sonra e, altı yıllık tıp eğitimi ve dört yıl, bazı branşlarda altı yıla kadar çıkıyor. Uzmanlık eğitimi süresince hekimler yönetim dersi alıyor mu? Hayır. Maalesef hayır, almıyor. Peki e, Türkiye'de sağlık yönetiminden anlayan insanlar yok mu? E, Türkiye'de on beş civarında üniversitenin sağlık yönetimi fakülteleri var. Bunlar dört yıllık sağlık e, yöneticisi yetiştiriyor. Maalesef bu çocuklar iş bulma sıkıntısı yaşıyor. Bunlar iş bulamadığı halde hekimler kendi görevlerinden alınarak sağlık sektöründe yönetici yapılıyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi adam kayırmacılık, e, efendime söyleyeyim e, partizanlık. E, sağlık sektöründe en önemli sorun e, iletişim bozukluğu ve yönetilememe. Bu yönetilememenin sebebi e, hekimlerin sağlık müdürü ve başhekim ol, e, olarak hastaneleri yönetmesi. Halbuki bazı hastanelerin beş bin civarında personeli var. Siz hiçbir eğitimi almamış bir insanı başhekim olarak atayıp o hastaneyi ona teslim ederseniz maalesef bu sorunları yaşamanız kaçınılmaz olur. Halbuki e, endüstri devriminden sonra Adam Smith'in görüşleriyle uzmanlaşmanın ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmıştı. Siz bütün bunları bildiğiniz halde e, sağlığı sırf partizanlık için kötü yönetime mahkum ediyorsunuz. Evet, toplum e, hastanede başhekim olmalı. Başhekim sadece ve sadece demokratik e, yollarla e, seçilen e, yönetimde hekimlerin isteğini, tıbbi gelişmeler sonucu ortaya çıkan yeni durumları e, ifade etmesi için e, yönetimde olmalı. Ama hastanenin e, Siyasi yönetimi, efendim söyleyeyim, ekonomik yönetimi kesinlikle başhekimden alınmalı. O yönetimler profesyonel insanlara bırakılmalı. Aynı şey sağlık müdürlükleri için de geçerli. Arkadaşlar, Türkiye'de yaklaşık on bin, on beş bin kadar hekim, sağlık müdürü, il sağlık müdürü, ilçe sağlık müdürü, başhekim, başhekim yardımcısı olarak atıl durumda. Halbuki Türkiye'nin çok büyük hekim açığı var. Hekim açığı olduğu için mesela sevk zinciri işleyemiyor. Öyle olunca hasta, hastalarımız yeterlice sağlık hizmeti alamıyor. Siz var olan hekimleri hekim olarak çalıştırmıyorsunuz. E, efendime söyleyeyim, e, sağlık yönetimi mezunu insanları işsiz bırakıyorsunuz. Hekimleri yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, üç dört boyutu olan bir kaynak israfı ortaya çıkıyor burada. Halbuki biz e, kesinlikle partizanlık yapmadan Sağlık e, Fakültesi, Sağlık Yönetimi Fakültesi mezunu olan insanlardan oluşmuş bir yönetim kuracağız. Ve bu kadrolar e, içinde yönetimin e, kademeleri belli olacak. Kimin ne, nasıl yükseleceği şartları belirlenecek. İnsanlar hangi şartları gerçekleşirse e, müdür olacaklar ortaya çıkacak. Bu sistem kendinden kendi idamesini sürdürecektir. Burada siyasetçinin, bürokratın hiçbir dahili olmayacaktır. Teşekkür ederim.